Çok korkunç bir şey geldi. Gerçi bugün geldi. Ben niye dün diyorsam. Arkadaşlar. Benim tabletimde virüs mü var anlamadım da. İki şey oldu. Birincisi. Bakın. Tabletimdeki uygulamalar bu kadar az. Zaten videolarımın hepsini de silmek zorunda kaldım. Bugün ilk videom olacak bu. Arkadaşlar. Bütün videolarımı sildim. Fotoğraflarımı sildim. Uygulamalarımı bile sildim abi bak. Bakın. Benim paralı oyunlar çekmek için WePlay, ay, ne WePlay lan? Arkadaşlar, anladınız siz. Ben paralı uygulamaları çekmek için hep mod kullanıyordum. Onu bile silmek zorunda kaldım. Tabletime virüs mü girdi anlamadım da tabletimdeki çoğu uygulama kendi kendine gitti. Lütfen bunun lütfen bunun neden olduğunu bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Görüşürüz.